Sigorta Haber T V Gündem Özel programından herkese merhabalar. Yeni bir programla daha karşınızdayız. Bugün banka ve plazaların işin açıkçası zorla yaptıkları satışları konuşmaya çalışacağız. Sevgili Ferhat Korkut'la birlikte. Ferhat abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Erhan. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Çok çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Şimdi Ferhat abi, banka ve plazalar garip bir şekilde kredi verirken ya da farklı bir satış yaparken bu E, sigortayı zorla satmaya çalışıyorlar e, kullanıcılara. Bankadan örnek verelim. İşte kredi çekiyorsun, e, araba alacaksın. E, sana diyor ki ben sana krediyi çıkartırım ama benden işte kasko sigortanı yaptıracaksın. Ya da kredi çıkıyor, kaskonu ondan yaptırmazsan krediyi durduruyor. Neredeyse iptal ediyor. Ya da işte e, bir e, ihtiyaç kredisi çekeceksin on beş yirmi bin liralık. E, sana e, hayat sigortasını zorluyor. Ya da diyor ki hayat sigortasını benden yaptırırsan sana faiz ben bir nokta on beşten sallıyorum sadece şu anda rakamı e, yaparım ama benden yaptırmazsan bir nokta yirmi beşe çıkartırım. Bu konudaki düşünceleri nedir? Örneklerle birlikte.
Şimdi e, Deli Dumrul hesabı, e, köprüyü geçersen beş lira, geçmezsen on lira.
Hı. Evet.
Yani sigortayı yaptırırsan benden kardeşim, sigortayı kaskoyu yaptırırsan dışarıda acentede yaptır, yaptırabileceğin iki bin T L'ye mal edebileceğin şeyi ben sana beş bin T L'ye yapacağım.
Hı.
Yok sigortayı yaptırmazsan da o zaman da faizini bir nokta elliden ikiye çıkartacağım. Oradan da sana on bin lira fazladan ödeme alacağım. Maalesef e, içinde bulunduğumuz durum bu. Tüketici için, sektör için, bankalar için çok acı bir şey. E, ama bir şekilde oradaki zorlama hani kanuna rağmen, yönetmeliğe rağmen hala devam ediyor. Biliyorsun yaklaşık bir sene önce e, birkaç tane bankaya çok ciddi oranda yüz milyonları geçen cezalar yazıldı.
Cezalar kesildi. Evet.
Hatta e, kamu bankalarına da e, içinde bulunduğumuz süreçten dolayı yazılmadığını biliyoruz.
Hı hı.
Bu kadar e, hala cezaya rağmen, yönetmeliğe rağmen, e, kanuna, yasaya rağmen e, maalesef bankalar veya farklı finans kuruluşları bu dayatmaya devam ediyorlar. Kimler? Bankalar başta olmak üzere benzeri kredi kuruluşları, finans kuruluşları. Son zamanlarda biliyorsun taksitle araba satan bir takım büyük e, şeyler ortaya çıktı.
Markalar çıkmaya başladı.
Markalar çıktı.
Senetle e, satış yapıyor aslında.
On, on, onlar aynen senetle satış yapan, e, nokta nokta evim adı altında yine son zamanlarda çıkan e, finans kuruluşları.
Evet. Evet.
Şimdi öbür taraftan sen e, bilmem İslami finans diyorsun, işte e, onlar için de hani e, faizsiz e, ev sahibi yapıyoruz, faizsiz araba sahibi yapıyoruz diyorsun ama sen orada üç bin liralık kaskoyu yedi bin liraya, on bin liraya müşteriye dayatıyorsun.
Hı hı.
Veya oradaki sana gelen kişiye dayatıyorsun.
Hı hı.
Yani neresinden tutsak elimize kalan bir şey. Yani e, pardon, E, hani şu olmuş olsa ya kardeşim tamam ben sana burada bir hizmet veriyorum. O iş bende de var. Benzer şartlarda, eşit şartlarda hani işini ben yapacağım. Dayatma olmadan müşterinin ki e, şeyde de
Kendi kendi iradesine bırakılsa müşterinin sorun yok.
sorun yok. Hani orada sonuçta müşteri de
Zaten bankaların sigorta satması konusundaki eleştiri de bu değil mi? Yani sizin sigorta satışınıza kimse bir şey söylemiyor aslında bankaların sigorta satışına. Fakat sen bunu zorladığın zaman benim rekabetimi bozuyorsun. Yani sen müşteriye bir alan bırakmıyorsun, tercih bırakmıyorsun.
kesinlikle öyle. Yani e, müşteriye tercihi bırakırsın, şartları eşitlersin. Müşteri seni seçer veya dışarıdan herhangi bir yerden yaptırır. Yani e, öyle vahim ki ben acenteyim, ben sigorta acentesiyim, kendim yapmak istiyorum diyen meslektaşlarımıza dahi olayın dayatıldığı bir şekilde diğer türlü kredinin iptal edilebileceği ile ilgili bilgiler alıyoruz. Ve işin e, enteresan tarafı, sen bahsettin, normal şartlarda bir araç kredisi için e, daimi mürtehin koyulur, bir kasko yapılır. Trafik sigortası bile farklıdır. Hani onu ilgilendiren kısım kaskodur.
Evet.
E, fakat onun yanında hani e, bireysel emekliliğinden tut, ferdi kazasına, hayat sigortasına kadar müşteriye üç beş tane yanında e, zoraki poliçe satılıyor. Ya biz çok yakın arkadaşım ev aldı. E, evi aldı kiraya verecek. Hani içinde oturma vesaire bir şey yok. Eşya sigortası yaptılar.
İçinde eşya yok, hiçbir şey yok.
Eşya, eşyayla bir ilgisi yok.
Daha eşya sigortası yapıyorsun.
Eşya sigortası yaptılar. Yani biz normalde acente olarak hayat e, ağırlıklı çok çalışan bir acente değiliz. Hani müşterilerimizden ihtiyaç oldukça e, ihtiyaçlarına cevap verme noktasında bir şeyimiz var. Ama son zamanlarda şunu o kadar bariz şekilde görüyorum ki artık bir hayat e, şirketiyle anlaşmaya varacağız. E, bu işe biraz yoğunlaşacağız. Buradaki amacım e, ticari kazanç değil aslında. Daha önemli olan şey hizmet verdiğimiz, e, elementer branşta hizmet verdiğimiz müşterilerimize bu noktada da fayda sağlamak. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum çünkü e, birkaç gün önce yine bir arkadaşım bir ihtiyaç kredisi, e, düşük limitli bir ihtiyaç kredisi.
Evet.
dokuz yüz yetmiş beş T L hayat sigortası yapmışlar. Biz yüz altmış dört T L'ye yaptık. üç yıllık sigorta. Geçen ay başka bir arkadaşımız da e, iki bin küsür T L çıkan hayat sigortasını altı yüz elli T L'ye yaptık. Yani ya kardeşim tamam hani bu kadar da değil yani.
Yapın yapın da bu kadar da yapmayın yani. Bu kadar da yapmayın yani.
Ya artık e, şunu yapıyoruz.
Hani iyice iş şirazesinden kaymaya başladı yani.
Maalesef öyle. E, ondan sonra oradaki cezalar yazılır kardeşim. Sen müşteri e, kredisini kapatıyor, poliçesini iptal ettirmek istiyor. Sen poliçesini iptal etmiyorsun. Şimdi araç sigortalar için, kaskolar için hakeza aynı şey geçerli. Yani ben artık çok baskı kurdukları zaman hani müşterimiz de bir yerde hani oraya ihtiyaç e, muhtaçsa öyle söyleyeyim. E, bazı müşterilerimiz var. Durum oldukça iyi. Tamam kardeşim sen vermezsen o zaman başka bankadan alırım. Ben sigortacımdan dışında, sigortacımın dışında başka yerden kaskomu sigortamı yapmam.
Dirayet gösteren müşteriler var ama şöyle ama şöyle bir durum var.
İş, işine gelirse.
Eğer e, Gariban hani işin açıkçası. O şeyde ihtiyacı var, adam ne yapacak zaten hani.
Ne derlerse on tane poliçe kesseler onu da kabul etmek zorunda.
Tamam diyecek tabii. Tabii.
Orada en azından şunu yapmaya çalışıyoruz. Yani e, çalışmalarını yapıyoruz araç kaskosu için. Hani diyoruz ki bakın en düşük fiyat iki bin T L çıktı. Banka beş bin T L'ye kesmiş veya kesecek fiyat vermiş. Gönderiyoruz teklifi. En azından diyoruz ki bakın şu, şu rakamı ayarlasınlar veya şu rakama yakın bir rakamı ayarlasınlar ki hani sizin lehinize olsun. Çünkü bir insani, vicdani e, bu işi yapan, profesyonel anlamda bu işi yapan e, birisi için ahlaki olaraktan, etik olaraktan bizim bunu yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
İki, sonuçta e, zoraki şekilde orada yapıyor bu kişi. Seneye bugün ne kadar baskıyla o poliçeyi yaptırmış olsa bile seneye yine işini bana yaptıracak.
Aynı poliçe sende bin lira, öteki tarafta iki bin lira nasıl çıkıyor? Ben ona şaşırıyorum. Bunun çıkış noktası sigorta şirketi değil mi?
Mutlaka ki sigorta şirketi ama sonuçta hani bir pazara çıktığın zaman da veya bir A V M'ye girdiğin zaman da ceket alacağın zaman farklı farklı bir sürü fiyatlarda, farklı markalarda, modellerde şey bulabiliyorsun.
Aynı sigorta şirketinin farklılıklarından bahsedersek?
Aynı sigorta şirketinin aslında çok farklılığı yok.
Yok.
Ama sonuçta biz on küsur tane ben sigorta şirketinin yetkili acenteliğini yapıyorsam buradaki avantajları müşterime sağlamak için yapıyorum. Ama birçok banka biliyorsun kendi sigorta şirketiyle sadece çalışıyor.
Evet.
Bazıları da üç dört tane sigorta şirketiyle çalışıyor. Onun için buradaki bizim fiyat avantajımız çok daha fazla.
Anladım.
Yani e,
Yani işin totalinde aslında şu var. Bu cezalar kesiliyor. Bunu devlet de biliyor zaten iş, bir bu tarafta. Şimdi B D D K da biliyor, S D D K da biliyor şu anda artık en azından bu süreçte. Ee, dönülüyor, bazı cezalar kesiliyor. Şimdi devlet de aslında orada üzerine düşen durumu gerçekleştiriyor benim gördüğüm kadarıyla. Yani çıkartıp cezasını kesiyor ama bankalar ne olursa olsun bu şeyden geri dönüş yapmıyor.
yapıyor.
Geçenlerde ben de bir kredi konusu geçti. Ee, o süreçte e, işte e, küçük bir meblağdan bahsediyorum. Ee, şey dedi satıcı, yani daha doğrusu ben artık çağrı merkezindekilere satıcı diyorum. Çünkü bir hedef veriliyor onlara biliyorsun sigorta tarafında da aynı şubelerdeki gibi. Ee, işte hayat sigortasını bizden şu kadar yaparsanız hani faiz şu kadar uygulanacak, şu kadara şu kadar uygulanacak yani başka yerden yaparsanız. Ee, şimdi bunu örnek veriyorum, hani ses kaydı alıyor diyorlar ya karşı taraf. Siz de buradan ben de ses kaydı alıyorum bilginiz olsun desen K V K K'ya göre bunu alıp versen aslında bu bir suç şu anda.
Kesinlikle suç.
Yani suç şu anda.
İstersen tam bu noktada şey yönetmeliği okuyayım ben. Ee, artık hani birçok meslektaşımızın da e, müşterimizin de aslında bildiği şey. E, zaman zaman ben durum da yapıyorum bunu. Özellikle sosyal medyamda belli yerlerde paylaşmaya çalışıyorum. Hani insanlar bilinç, bilinçlensin diye. Kredi kullananın e, işte iyi niyet madde on üç diye geçiyor.
Hı.
E, kredi kullananın sigorta şirketini seçme hakkı sınırlandırılamaz. Sigorta sözleşmesine veya kredi sözleşmesine sigortanın belirli bir sigorta şirketine yaptırılmasına ilişkin konan her türlü şart hükümsüzdür. Çok net, çok açık.
Evet.
Normalde biliyorsun yönetmelikler çok e, açıklaması zordur. Hani böyle farklı farklı şeyler, e, zorlama şeyler yazarlar. Burada çok net. Kredi kuruluşu, kredi kullananın başka bir sigorta şirketi veya sigorta aracısı yoluyla yaptırdığı talep edilen teminat ile süre şartlarını sağlayan ve daimi mürtehini kredi kuruluşu olan sigorta poliçesini kabul etmek zorundadır.
Evet.
Devamını söyleyeyim. Çok kısa, sen devam edersin.
Tabii tabii.
Burada ola ki az önce konuştuğumuz çaresiz olan kişi o krediyi almak zorunda. Onun için de o şartları kabul etmek zorunda. Orada da devlet bize demiş ki öyle bir durumda tamam ben size ikinci bir hak daha veriyorum. Tamam kardeşim o şeyleri kabul ediyorum de poliçeni yaptır, kredini al. Daha sonra git acentene veya yaptırmak istediğin yerde başka alternatif aynı şartları sağlayan poliçeyi yaptır. Bankaya gönder. Banka bunu iptal etmek zorundadır. Ve sana herhangi bir cezai müeyyide uygulamaz.
Evet.
E, uygulayamaz. Bunu kabul etmek zorundadır kanunen. Böyle de bir hakkı var, hakkımız var.
Ama işte e, bu kadar e, curcunalı bir yaşamda, koşturmalı bir yaşamda özellikle İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de bir de bunu herkes biliyor mu noktası var. Hani o tarafta ayrı bir, bir konu. Bir de o kadar sıkıntı içerisinde kredisini aldıktan sonra ya da almadan önce buna başvurur mu? Birazcık bunları da değerlendirmek lazım aslında. Biraz gerçekçi olmak lazım bildiğimiz kadarıyla. Hani e, haklarımız var tabii ki ama bu bürokraside özellikle ya bunun bu hakları kullanmaya gerek kalmayacak şekilde olması lazım. Yani bana direkt bunun, bankanın bunu bana uygulaması gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Abi toparlaman için iki dakika veriyorum sana.
İl- İlave edeyim orada. E, tamam, e, kanuni bütün haklarımız verilmiş. Çok çok güzel. Ama e, cezalar da yazılıyor. Ama hala buna rağmen işte para cezası, hapis cezası vesaire şey bunlara rağmen karşı taraf bunları yapmaya devam ediyorsa, o suçta süreklilik e, sağlıyorsa o, o zaman kesinlikle o zaman daha ağır bir müeyyide getireceksin.
Bunun bir şekilde hapis cezasına adli bir cezaya dönmesi lazım. Tabii.
Tekrardan bunu yapmasına müsaade etmeyecek şekilde getireceksin.
Aynen öyle.
Yani e, burada acenteyi de mağdur etmeyeceksin, müşteriyi de mağdur etmeyeceksin.
Evet.
Ki bankadaki çalışan, az önce söyledin, hedef veriliyor dedin.
Hı hı.
Bankadaki çalışan kişileri de mağdur etmeyeceksin. Onlar da çünkü zoraki bunu yapıyorlar. Bu işten mutlu değiller.
Ben çok okuyorum e, bu konuyla alakalı. İnanılmaz bir satış baskısı var diyorlar üzerimizde. İnanılmaz bir satış baskısı var. Bunu biliyoruz yani Google'a da girdiğimiz zaman her yerden çıkar bu. Hani bu yazılan şikayetler. Ee, abi
Ve son olarak şunu ekleyeyim. E, şimdi bankalar bankacıdır. O parayladır işi. E, kredi verir, e, farklı e, kolaylıklar sağlar, parasal konusunda işletir, aynen getiri sağlar.
bunu işletir farklı fonlarda o parayı işletir. Evet.
Ama bankacı sigortacı değildir.
Evet.
Ben nasıl ki bankacılıktan anlamıyorsam, e, o da sigortacılıktan anlamaz.
Evet.
Anlamak zorunda da değildir. Ben de sigortacıyım kardeşim. A'dan Z'ye bu işin her türlü şeyini biliyorum.
Ben de bankacılıktan anlamak zorunda değilim.
Anlamam.
Yüzeysel bir bilgim olur ama detaylı bilmek zorunda değilim.
Kesinlikle öyle. Yani zaman o kadar çok poliçelerle karşılaşıyoruz ki e, kasap dükkanı e, sigorta edilmiş, içine et teminatı verilmemiş. Yani az önce bahsettiğimiz ev sigortası gibi veya o açıdan işin doğru yerden, doğru şekilde profesyonel acentelerden yapılması gerekiyor.
Evet.
Bir şekilde E, mücadele edebilecek bu şeyde olan e, müşterilerimizin de buna göre hareket etmesine fayda olur kendisi açısından.
Evet.
Sigorta Haber T V gündem özel programından bugünlük bu kadar. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür eder. İyi günler dileriz.